Herkese merhaba. 1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı'ndayız. Meme kanseri dünyada kadınlarda en sık görülen kanser ve kanserler arasında en sık ikinci ölüm nedeni. Türkiye'de her 100 bin kadından 40 tanesi meme kanserine yakalandığı ve herhangi bir kadının herhangi bir risk faktörü olmadan hayatı boyunca meme kanserine yakalanma olasılığının %12 civarında olduğu göz önüne alınırsa erken teşhis için sizleri meme muayenelerinizi yaptırmaya davet ediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün Globcan verilerine göre 2040 yılına kadar meme kanseri sıklığında yaşlanmayla birlikte neredeyse %40 artış ve ölüm oranında da %50 artış beklenmekte. Bu konudaki en büyük silahımız hiçbir şikayeti olmayan hastaların düzenli yıllık meme kontrollerini yaptırmaları, doktor takibinden geçmeleri ve radyolojik kontrollerini yaptırmalarıdır. 40 yaş üzerindeki bütün hastalarımıza mamografi kontrollerini öneriyoruz. 40 yaş altındaki hastalarımıza ise 25 yaşından itibaren düzenli her ay kendi kendine meme muayenesi, 2-3 yılda bir doktor kontrolü ve 30 yaşından itibaren de meme ultrasonuyla taramaya davet ediyoruz. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır.